Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Bu partiyi biz kurmadık. Siz kurdunuz, siz. Zaman kaybına tahammülümüz yok. Bu böyle bilinmelidir.
One minute. Well, you know.
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G. Topunuz gelin. Dünya beşten büyüktür. Bugün bizim yirmi bir yıldır ülkemize kazandırdığımız eserlerin Türkiye yüz yılının müjdesini verme günüdür. İşte bunu sizlerle yapıyoruz. Sizlerle yaptık.